AFAD, saat sekiz kırk dörtte merkez üssü Adana'nın Kozan ilçesi olan beş virgül beş büyüklüğünde deprem meydana geldiğini bildirdi. C N N Türk Deprem Danışmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy, depremin ardından yaptığı açıklamada, küçük sayılabilecek bir deprem değil. Özellikle deprem bölgesinde yapısal olarak hasar görmüş binalara daha ciddi hasarlar verebilir, dedi. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, C N N Türk'e yaptığı açıklamada büyük bir olumsuz durumun olmadığını, Kozan'da birkaç ahırın zarar gördüğünü söyledi. Adana Valisi Süleyman Elban C N N Türk'e yaptığı açıklamada, başta Kozan olmak üzere binalarda tarama yapılıyor. Şu ana kadar yıkılmış bir bina ihbarı gelmedi, ifadelerini kullandı. AFAD'ın geçtiği veriye göre, Adana'nın Kozan ilçesinde saat sekiz kırk dörtte beş virgül beş büyüklüğünde ve on bir nokta iki yedi kilometre derinliğinde bir deprem meydana geldi. Deprem çevre illerden de hissedildi. AFAD'dan açıklama. AFAD'dan yapılan açıklamada, Adana ili Kozan ilçesinde saat sekiz kırk dörtte beş nokta beş büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Gelişmeleri takip ediyoruz, denildi. AFAD Başkanı Yunus Sezer açıklamasında, Adana ilimiz Kozan ilçesinde saat sekiz kırk dörtte meydana gelen beş virgül beş büyüklüğündeki hashtag deprem sonrasında, an itibarıyla olumsuz bir durum bulunmamaktadır. Saha tarama çalışmaları devam etmektedir. Ekiplerimiz teyakkuz haline geçirilmiştir, dedi. Belediye Başkanı ve Validen C N N Türk'e açıklama. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, C N N Türkiye'ye yaptığı açıklamada büyük bir olumsuz durumun olmadığını, Kozan'da birkaç ahırın zarar gördüğünü söyledi. Adana Valisi Süleyman Elban C N N Türkiye'ye yaptığı açıklamada, başta Kozan olmak üzere binalarda tarama yapılıyor. Şu ana kadar yıkılmış bir bina ihbarı gelmedi, dedi. Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan da C N N Türk'e yaptığı açıklamada, köylerde hasar gören evlerin olduğunu söylerken can kaybının olmadığını belirtti. Kapanan yolların olduğunu da belirten Özgan çalışmaların devam ettiğini açıkladı. Kullanılmayan iki binanın duvarları yıkıldı, yola kaya düştü. Feke ilçesi Uğurlubağ Mahallesi'nin dağlık alanından yola kaya parçaları düştü. Uğurlubağ Mahallesi'ni Kozan ilçesine bağlayan karayolu ise kapandı. Kozan'da ayrıca kullanılmayan eski iki binanın duvarları yıkıldı. Adana'da altı Şubat depreminde ağır ve orta hasar alan binalarda hasar olup olmadığı araştırılıyor. Kısa süreli paniğe sebep oldu. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın, AFAD, merkez üssünü Adana'nın Kozan ilçesi olarak saptadığı deprem, saat sekiz kırk dörtte oldu. Yerin on bir kilometre derinliğinde meydana gelen deprem, kent merkezi ve çevre ilçelerde paniğe neden oldu. Vatandaşlar evlerinden ve işyerlerinden kendilerini sokağa attı. Bölgede herhangi bir hasar olup olmadığı araştırılıyor. beşinci beşi K üç E Ü M S E M E M E K gerekiyor. C N N Türk Deprem Danışmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy, depremin ardından yaptığı açıklamada, küçük sayılabilecek bir deprem değil. Özellikle deprem bölgesinde yapısal olarak hasar görmüş binalara daha ciddi hasarlar verebilir. Göksun'a kadar gelmişti çardak fayının uzantısı. Bir yerde deprem olduğu zaman her iki ucunda gerilimler yaşanır. Bu tür depremler zaten oluyordu. Bugünkü beş nokta beş büyüklüğündeki deprem sanırım Adana ve çevresinde çok rahat bir şekilde hissedilmiştir. Dördüncü beşin otuz katı daha büyüklüğünde bir depremdir. Her yerde hissedilir yani. Bu yapıların yanından bile geçmemek gerekiyor. Bu bölgede daha önce yaşadığımız gibi büyük depremler yaşanmaz. Altıncı beşe çıkabilecek depremler de meydana gelebilir, bu bölgenin tabiatına uygun bir durum. Bunu izleyeceğiz. Aynı fayın devamında mı yoksa farklı yerlerde mi oluyor? Bizim depremden bir şekilde kaçışımız yok. Türkiye'nin her yerinde depremden etkilenebilecek yapılar var. Her süreyi depremle ilgili yapılan çalışmalarla geçirmemiz gerekiyor. Bunlar zaman zaman bu tür depremler üretecek. Buna hazır olmanız gerekiyor. Türkiye'de beşinci beşi geçen her deprem hasarlar yapabilir. beşinci beşi küçümsememek gerekiyor, dedi.